Sağ olun, sizleri gördük.
Elhamdülillah çok şükür. Allah razı olsun. Nazım abi nasılsınız? Hoş geldiniz.
Celal Bayar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Ataç, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ü ziyaret etti. Rektör Ataç'ın ziyaretinde Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Aytaç Yalçınkaya, Teftiş Kurulu Başkanı Ahmet Türkgüler, Büyükşehir Belediye Meclisi MHP Grup Başkan Vekili Mehmet Güzgülü ile Başkan Danışmanları Azmi Açıkdil ve Nursel Usta Mehmetoğlu da hazır bulundu.
Ne ihtiyacınız olsa yanımızda oluyorsunuz.
Ziyarette konuşan Rektör Ahmet Ataç, iki başlıkta ziyaret gerçekleştirdiğini belirtti. Ziyaret sebeplerinden bir tanesinin yeni hizmet binasının hayırlı olmasını temenni etmek olduğunu dile getiren Rektör Ataç şunları ifade etti.
Bir hayırlı olsun ve sevincinizi paylaşmak. Bir de Allah razı olsun bugüne kadar gerçekten destek veriyorsunuz.
Çok sağ olun.
Ne ihtiyacınız olsa yanımızda oluyorsunuz.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün ziyarette Rektör Ahmet Ataç'a 38 akademisyenin çalışmaları ve Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla hazırlanan 100. yılında Milli Mücadele Döneminde Manisa isimli kitabı da hediye etti. Celal Bayar Üniversitesi ve Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla çok güzel bir eserin ortaya çıkarıldığını belirten Başkan Ergün, hazırlanan kitap serisinin geleceğe ışık tutacağının altını çizerek çalışmada emeği geçen herkese teşekkürlerini iletti.
Milli mücadele döneminde Manisa
Gerçekten. Evet.
hem sizlerin katkıları hem bizlerin katkıları hep beraber ortaya çok güzel bir eser çıkardı.
Evet. İnşallah. İnşallah.
Geleceğe işte ışık tutacak bunlar.
Işık tutacak şey bunlar.
Rektör Ahmet Ataç da çalışmayı yapan hocalarımıza, fikrin bu noktaya gelmesini sağlayan başkanımıza da çok teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı.
Bunun şu önemi de var arkadaşlar. Hakikaten şehrin insan ve bilgi kaynağının şehrin iradesiyle, yöneticileriyle bir araya gelmesinin, bununla beraber ondan yararlanmasının çok güzel bir örneği.
Tabii.
Gerek sağlık, gerek eğitim, gerek tarih alanında hakikaten en kalıcı eserler bunlar. Ben çalışmayı yapan hocalarımıza, fikir noktasında destek veren, bu noktaya gelmesini sağlayan başkanımıza da çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Evet.
Bu size armağanımız.
Ben bunu lütfen çok teşekkür ederim.
<laughs>
Benim için çok anlamlı ve güzel bir hediye oldu.